125 saatte 280 kilometre yüzen rekortmen yüzücü Sunaçoğlu rekor tescili için Guinness Rekorlar Kitabı yetkililerine başvuru yaptı. Mersin'in Merkez Mezitli ilçesine bağlı Viranşehir sahilinden rekor denemesi için yola çıkan Sunaçoğlu, Hatay Arsuz kıyısına kadar yüzdü. 125 saatte 280 kilometrelik yol kat eden Sunaçoğlu en çok suda kalma ve en uzun yüzme rekorunu kırdı. Yanında sadece sinyal yayan bir bileklikle rotasını, yüzdüğü mesafeyi ve koordinatlarını gösteren çok amaçlı bir kol saati, bir fener ve 5 gün yetecek kadar kumanya ve ilaç bulunduran rekortmen yüzücü Sunaçoğlu, rekor tescili için Guinness Rekorlar Kitabı yetkililerine başvuru yaptı. Mersin Atatürk Parkı içinde basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Alper Sunaçoğlu, bu rekor denemesini spor dışında siyasi olarak da bir mesaj vermek için yaptığını belirterek, "Benim asıl amacım dünyadaki, özellikle Suriye'deki iç savaşta ve dünyanın neresi olursa olsun yapılan savaşlarda ölen yaşlı insanlar var. Ölen masum çocuklar var. Onlara farkındalık yaratmak ve savaşan insanları bu konuda duyarlı olmaya davet etmek için bu rekor denemesini gerçekleştirdim" diye konuştu.
Yüzmek bir tutku. Yani bir başkası olsa belki Guinness için bir daha suya girmem diyebilir ama ben seve seve bir daha gireyim, bir daha yüzeyim diyorum. Yani bunu severek yapıyorum yani. Bunu kimse zorla yaptıramazsınız bunu. Yüzmek bir tutku. Sevdiğim bir işi yapıyorum. O yüzden de yani herhalde başarı ondan geliyor. Bir şeyde hani takımda değilim, takımda değilim ama.